Ayaklığına bir alalım. Yan ayaklığı neredeydi? Güzel. Yan ayaklığına bıraktık motoru. Kaldıralım. Sehpa, yan sehpası bu. Aynen yan sehpa bu. Ve normal büyük sehpasını alalım. Çek. Bu büyük sehpamız. Şimdi geldik burada beraber. Sol tarafta neydi bu?
Debriyaj.
Debriyajımız. Burada bir şeyimiz yok. Ciglemiz, uzunumuz, kısamız, sinyal sol, sinyal sağ, ortaya bastığımız zaman kapanıyor. Kornamız burada. Kontağımızı açtığımız zaman yine burada nelerimiz var? Devir saatimiz var. Sağ sinyalimiz, uzunumuz, boşta işaretimiz. Burada yine benzin bitmeye yakın göstergemiz. Sol tarafta sol sinyalimiz. Yakıt göstergemiz. Şu anda yakıtımız ne kadar?
Full.
Full. Güzel. Bize bu yakışır. Full. Kilometre hız burada yine. Burayı tamamladıktan sonra yine hidrolik, fren hidroliğimiz. Elektrik kesicimiz, stop düğmemiz diyebiliriz. Şurada park lambamız var ilk kademede. İkinci kademede kısa farlarımız var. Uzun kısamızı da buradan yaptığımızı söylemiştim. Şu şekilde kapalı pozisyon. Marş düğmemiz burada. El yani ön frenimiz. Burada sağ tarafta ayak frenimiz var yine. Burada ayaklığımızda sağ arka frenimiz var. Şurada ayak marşımız var. Bunu çıkardığımız zaman. Koltuğun altında yine akümüz var. Benzin depomuz bu şekilde burada. Ve sol tarafta yine kaç vites aracımız? 5 ileri. Gerimiz yok zaten. Ve orada yine neyimiz var? Vitesimiz 5 vites. Burada da yağ göstergemiz ve şuradan da yağ konulma yerimiz var. Öncesinde arkadaşlar unutmayalım. Lastiklerimizi elle veya ayakla ilk başta kontrol ediyoruz ve bunları sayıyoruz.